Partiye neredeyse hazırım. Ver şunu bana. Sinir bozucu olmayı keser misin? Ben de partiye gelebilir miyim? Kesinlikle olmaz. Of, hiç eğlenceli değilsin. Aa, bu ayakkabı güzelmiş. Olmaz, kes şunu. Ama ben bu ayakkabıyı istiyorum. Aha, bir fikrim var. Bak bende ne var? Şimdi ne var? <laughs> Bu işime yarayabilir. Aa, bu güzel oldu. Birkaç fotoğraf daha. Hey, neler oluyor? Laf olamaz. Uyuyakalmış olmalıyım. Her neyse. Ne? Ben bunun işe yarayacağını düşünüyordum. Peki elimde başka ne vardı? Bir dakika. Heh. Aa, bunu ne zaman çektin? Acemi bir fotoğrafçı olabilirim ama fırsatları kaçırmam. Bir dakika. Aman tanrım. Oh, böyle çok daha iyi. Ne rahatladım ama. Heh, işte bu harika bir fırsat. Bu ses de nedir? Ellie. Kes şunu. Yoksa... Gerçekten diyorum. Ben gider. Çok tuhafsın. Peki tamam, alabilirsin o ayakkabıları. Evet, bunun işe yarayacağını biliyordum. Çok hızlı yürüme ama. Burada kal ve beni sakın utandırma. Selam, bir içecek alabilir miyim? Tabii. Uhu. Of, neler oluyor? Bıı. Aa, beni kurtar Mickey. Sen bana ne yaptın? Olamaz. Bunu hemen göndermem lazım. Kazara oldu, üzgünüm. Buradan gidiyoruz hemen. Acaba Mickey ne yapıyor? Saçlarım harika görünüyor. Onu şaşırtacağım şimdi. Ne? Bana hazineyi teslim et. Bu aptal oyunlar için fazla meşgulüm. Hızlıca bir selfie çekeyim. Aa, beni de çek. Çekil şuradan. Niye bu kadar sinir bozucusun? Aa, neredeyse zamanı gelmiş. Hadi seninle saklambaç oynayalım. 1, 2, 3. Saklansam iyi olacak. Aa, bunu unutmamam lazım. Belki buraya saklanabilirim. Yok, burası olmaz. Beni dolapta asla bulamaz. Aa, bunun içinde bir şeyler var. Biz arkadaş olabiliriz. Puf, Mickey'nin çamaşırları da hiç hoş kokmuyor. Ha, buldum. Yatağın altına gireceğim. Şşt, sakın söyleme. Sonunda gitti mi? Yaşasın. <laughs> Neler oluyor? Woohoo! Hey, ben burada uyumaya çalışıyorum. Deprem! Bir dakika. Hadi eğlenelim. Eyvah! Bu yoksa bir oyun buluşması mıydı? Yaşasın! Oyun buluşmalarına bayılırım. Neler oluyor? Çok üzgünüm arkadaşlar. Neler oluyor? Bunu çok daha önce yapmalıydık. Sen ne yapıyorsun? Hadi bana bir öpücük ver kocacığım. Hadi bakayım. Hayatta olmaz. Ellie, kes şunu. Ama aslında hiç fena değildi ha. Bunu anneme anlatmak için sabırsızlanıyorum. Vay canına. Seninle çok mutluyum. Bak gözlerini senden almış. Pekala, eğer Ellie bunu yapabiliyorsa ben de yapabilirim. Başıma en kötü ne gelebilir ki, aşağılanma mı? Hadi bakalım, hey! Sen benimle mi konuşuyorsun? Hayır, öyle bir şey olmayacak. Ama ne oldu ki? Neyi yanlış yaptım? Vay canına. Sonsuza kadar beraber olacağız. Bir dakika, bu konuyu konuşalım. Konuşma faslını biz çoktan geçtik. Sana çok kızgınım. Beni asla yakalayamaz. Olamaz. Bunu çok daha önce yapmalıydım. 3 zamanı. Çok gıdıklanıyorum. Kes şunu. Anneme söylerim yoksa. Teslim oluyorum. Artık gıdıklama. Peki o zaman. Gel buraya. Yaşasın. Bu film çok korkunç. Çok güzel değil mi? Çok gerildim. Bir şey olmayacak değil mi? Bu patlamış mısır çok güzel. Ben bakamıyorum. Sarıl bana. Patlamış mısıra ne oldu? Olamaz, bu sonuncu tane. Onu ben istiyorum. Yeme onu Mickey. Of, artık patlamış mısırımız kalmadı. Şimdi birinin gidip daha alması lazım. <laughs> Ben kazandım. Peki o zaman hemen dönerim. Yaşasın patlamış mısır. Aa! Bu kadar yeter. Birazcık da kendim için. Bir dakika, bir fikrim var. Bu çok eğlenceli olacak. Ama bunun için biraz yardıma ihtiyacım var. Ve bu tam olarak ihtiyacım olan şey. O halde şimdi biraz görüntümü değiştireyim. Birazcık daha. Ne harika bir renk.
Bu gözlerimin iyice öne çıkmasını sağlıyor. Tamam, şimdi gidip Ellie'yi korkutayım. Şşt. Hiçbir şeyden şüphelenmedi. Feneri de unutmayayım. Ellie! <laughs> Seni alt ettim. Ne korktun ama. Bu hiç hoş değildi Ellie. Ne güzel lollipop. Aa, bu nedir? Hey, onu bana ver. Ama o benim. Şimdi benim oldu. Eyvah. Al, senin bu. İçeceğimi de al. Kahramanım. Sorun yok sevgili kardeşim. Onu gerçekten çok seviyorum. Görüşürüz. Kardeşler sinir bozucu olabilir ama sonuçta onlar ailenin bir parçasıdır. Sen erkek ve kız kardeşlerinle iyi anlaşıyor musun? Bize yorumlarda düşüncelerini bildir. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.